Ne oluyor lan?
ないわいやいや、ポンポン出してしまえばいいの。全然しないのつまらないでしょ。
Merhaba bayanlar baylar, yaramdan kayınlar. Bugün sizlerle ben ve Buğra abimiz beraber Forest oynamaya, oynayalım dedik.
Oo.
İki kişi Forest gireceğiz.
Evet.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Çok, çok ses geliyordur.
Bu arada ben sanırım ben sanırım Niga'yım ha. Hiçbir fikrim yok ne olduğumu ama
Oo. Severiz.
ırkçı değilim bu arada. Oyunu biliyoruz. Daha önce eee, oyunun <laughs> rehberi vardı.
<laughs>
Onu okuduk. Oyuna başlamadan önce. Çünkü bir ara bir denemiştik. Her on saniyede bir ölüp durduk, ölüp durduk, ölüp durduk yani.
Oha.
Başka bir şey olmadı.
Aynen. Çok kötüydük.
Ben şunları yiyorum da. Her ihtimal.
Şaka ben kayboldum. Evet, tamam.
Nasıl ka- ha. <laughs> Oğlum <laughs> daha oyun başlar başlamaz amına koyayım.
<laughs>
Ha, amına koyacağım kır şunu. Oyunu anlatmama gerek yok büyük ihtimalle. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Alıyorum böyle hayatta kalıyorum falan filan öyle yani. Anlatacak bir şey de yok zaten oyunda. Ya biz de çok iyi bilmiyoruz oyunu. Sadece bir tane rehberini okuduk o kadar amına koyayım.
Oğlum şu Ceylan'a vurmak için ok mu lazım ya?
Neye vurmak için?
Ceylan.
He. Oğlum alacağım böyle koşacağın üzerine. Amına koyduğum.
Bir şey diyeceğim. Harita var mı lan bu oyunda?
Yapılabiliyor sanırım. Amına bak yakaladım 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 yakaladım.
Oğlum burası çok güzel mekan değil mi?
Yakaladım yakaladım yakaladım.
Burası çok güzel mekan değil mi?
Ana. İyi şanslıyız ha.
Seri. Kafa.
<laughs> Ne yapacağız bununla? Götümüze mi sokacağız? Lan he burada.
Ya. Bir şey diyeceğim. Buraya ev yapalım mı lan? Bence güzel. Aa, şey var burada.
Ananı gidek mi?
Gel.
Gidilir. Çünkü genelde bu evlerde güzel lootlar o çıkabiliyor.
Adam var. Yamyam var mı peki?
Yani evleri buradaysa vardır ama ben göremiyorum şu anda. Dur yavaş yavaş gidelim.
Ben de. Ayak var burada.
Ana insan mı la o?
otuz dokuz.
İnsan var ama vücudu yok. Ya erkekmiş bu ya. Kadın yok mu?
Ne yapacaksın?
Belki ben nekrofiliyim kardeşim.
Öyle değil misin? Aa bak burada var. İyi, sinek kokuyor bunlar.
Bakayım.
Hasta oldum.
Oğlum bu da erkek ama.
Aa bu ne?
Ne lan?
İyi. Oğlum dinozor geçti az önce önümüzden.
Şey kertenkele oğlum o. Küçük şey.
He. Tam neresi küçük? <laughs>
İp var la. İplerle ne yapabiliriz ki oğlum?
Allah ipleri. İşe yarıyor ipler.
Kendimizi asalım ya. Kendimizi asalım.
İpler işe yarıyor oğlum ha.
Oğlum
Seko hiçbir şey çıkmadı.
ip çıktı oğlum, daha ne istiyorsun?
Yap yap.
Kendimizi asabiliriz.
Tamam. İpi. Tamam hadi gel atalım şuraya.
Şunları belki kırabiliyor muyuz mu daha? Ne oluyor lan? Ha ben bağırıyormuşum amına koyayım. Vururken.
Ben bağıracağım. Gel gidelim oğlum ya, korkuyorum ben.
Şurada bir şey hareketi sanki lan. Ben mi şizofren oldum?
Şurada gemi oluyordu sanki. Rehber de öyle diyordu.
Nerede gemi oluyor? He şey kenarlarında, sahil kenarlarında. O ne lan ilerideki? Kulübe gibi bir şey var la şu ileride, görüyor musun? Ufuğa bak.
Evet.
Gidelim, gidelim, gidelim oraya. Yüzebiliyoruz değil mi? Ben yüzebiliyoruz.
Oğlum köpek balığı möpek balığı çıkar şimdi.
Doğru lan, haklı. Doğru diyorsun.
Bir şey diyeceğim, yapılacaklar listesinde ne diyor bize? Timmy'yi bul, kamp kur, kayıp uçak yolcularını bul diyor.
Yine
Tamam.
aynı şeyler yani. Gidelim o eve, ben merak ediyorum.
Kayıp uçak yolcularını nasıl bulacağız? Mağaradan.
Yo, yo, ul- konuşamıyorum amına koyayım, Türkçem gitti. Neydi lan? Ha uçak yolcuları şey değil mi işte oğlum, bizim oğlumuz mu ne amına koyayım?
Yok oğlum o başka görev, o başka görev.
Ha. Bu arada bilmeyenler için uçakta böyle şeye geçtik biz.
Ben onun hikayesini de okumuşum.
Ben az bir şey okudum.
Burası tam böyle şeyden geçiyormuş. Ee, işlek bir yerden geçiyormuş uçaklar için.
He.
İşte ondan sonra burada bir tane doktor keşif yapıyormuş. Sonra bu yamyamlara falan vermiş, iğneyi vermiş dozu. Yamyamlar delirmiş. Sonra bunun kendi kızı da yamyam olmuş, mutant olmuş.
He. Öyle mi olmuş? Ben okumadım hiç.
Öyle yani. Adam da değişik bir şey yani.
Ben şey söyleyecektim.
Ölmüş o da herhalde, bilmiyorum.
Hani az önce geçtiğimiz şey vardı ya. Neydi? Video, intro falan neyse amına koyayım. Şey yap- yapıyorlardı. Uçak düşüyordu böyle. Sonra oğlumuzu kaçırıyorlardı. Yamyamlar mı? Kim kaçırıyordu?
Heh, o adam işte doktor.
Kim? Kaçıran mı?
Yani he.
Ya oğlum yamyam değil miydi o?
O adam neden kırmızı giyiniyormuş biliyor musun?
Yamyam değil miydi o?
Şey yok, yamyam değilmiş. Yamyamlar onu kendisinden, yani kırmızı şeylere tapıyorlarmış yamyamlar.
He.
O yüzden o da kırmızı giyinmiş. Hay yamyamlar.
Köpek balığı.
Aa bu ne?
Lan.
<laughs>
Aa kafa. Çok işime yaradı ama sağ ol.
Ama bize et lazım, et.
Bu ne oğlum?
Et yok mu bunlarda?
He odunmuş amına koyayım. Ben bu hangi can- şey diye düşünüyorum. Hangi balık diye düşünüyorum amına koyayım.
<laughs> Odun balığı.
<laughs>
<laughs>
Yarım saat böyle şey gövdesine bakıyorum. Diyorum ki bu nasıl bir balık?
<laughs>
Bu nasıl bir balık ama? Hadi girelim.
Oğlum yemek yok mu lan? Bakayım. Bende yemek yok.
Yemek. Fakir orospu çocuğu. Bende de yok.
Atıştırmalık varmış, tamam.
Bu ne lan?
Zenginim ben.
Yey kafa.
Vay kafaları.
Kaydırak lan bu. Ana çocuk parkı.
Ya işte çocuklar için. Aynen bayağı çocuklar için ya.
Çıkabiliyor muyum acaba?
Kafa falan. Çocuk kafası var orada oğlum.
Lan. He. O ne uçtu amına koyayım orada. Aa girebiliyormuşum. Dur kayayım şöyle bir. Kayılıyor mu? Yey. <laughs> Ne oluyor lan?
Seko hangi şey ışık? Heh.
Oğlum az önce gözlerimin önünde
Oğlum çakma o... Ne?
az önce gözlerimin önünde sopa böyle ayağa kalktı, uçtu amına koyayım.
Çakma odunu tutuyorum, hiçbir şey olmuyor. Çok saçma olmuş bu.
Çakma oduna tutarsan harbi lan niye olmuyor? Neyse.
Evlerden bir şey çıkmaz Seko ya.
Olsun. Bence de çıkmaz ama arayak biz de. Oğlum yerin içine girdin amına koyayım. Ha, kumun içindeymişsin.
Oğlum.
Sanırım. Biz arayalım ben. Sen burayı ara, ben burayı arayayım.
Tamam. Seko bir şey çıkmıyor bu evlerden bu arada.
Tüh ya.
Ah düştüm. Ben bir denize gireyim.
Gir bro.
Zıplayıver çekirge. Ka- kışlık alan var lan burada.
Amına koyacağım.
Kış. Seko ya. Gemi neredeydi lan?
O ben nereden bileyim ama gemi değişiyor yani yeri. Değişmiyor mu?
Bizde harita mı varmış? Bizde harita var mı?
Ne?
Bizde harita var mı?
Bize harita ne yapsın oğlum? Dur bakayım bir.
Niye yok?
Yok bu be, bu başka bir şey. I. Yok. Harita olmaz. Belki sırt çantası.
Tüh.
Uçak balası yok yok. Harita falan yok. No, korkutma beni amına koyayım.
Ya Seko.
İskelet ordusu.
O çakma bek. Aha burada bir şeyler var.
Ne var lan? Ana varmış. Saç spreyi. Ne oluyor lan?
Bu ne oğlum, kafatasına vuruyorum kan çıkıyor.
Nasıl lan?
Bak vur.
<laughs>
Oğlum kafatasında kanın ne işi var? Demek ki bu taze bir kan kafatası.
Kardeşim Forest bu Forest. So- sorgulamayacaksın.
Buradan mağaraya, mağaraya geliyor buradan sanırım. Yok gelmiyormuş.
Bu ne lan? Benzin bidonu. Ne yapacağım oğlum ben bidonla bunu?
Seko burada mağara girişi var mı lan?
Mağara mı?
Ha.
Ne bileyim ben oğlum. Ya vur şunu kafasına.
Bizim şu okları bulmamız lazım ya. Onlar iyiydi. Neredesin sen?
Oğlum bu köpek balıkların bir işe yaraması lazım. Sırf kafa için olmaz bence bunlar. <gasps> Aa, bavul var lan burada.
Dekorasyon onlar, dekorasyon.
Oğlum bavulun burada ne işi var ama nasıl buraya kadar geldiler bunlar?
Bu da var.
Top var. Sen neredesin? Ananı sikeyim oğlum, ne çok bavul varmış la burada.
Evet. He ya, denizden vurmuşlar.
İçki. Bir insan tatile gidiyor. Böyle bavulun içine niye içki koyuyor amına koyayım? Aslında koyulur lan.
İçmek için.
Ya niye su koymaz insan ama? Hiçbir yerde su yok. İçki var sadece.
Oğlum su niye koysun? Uçakta var ne de olsa.
Ha, o da doğru. Lan kayaymış ama. Dağlara çıkak mı la şuralara?
Ya Seko ne işimiz var orada, götümüz donar ya.
Ne bileyim ben ama.
Gel şuradan yukarı çıkak. Şu aslında şu, şurada çok güzel mekan vardı o başta gördüğümüz yer dümdüz oraya yap yerleşebiliriz bence oraya.
Hadi çıkalım. He he şey. Bomboş alan. Bence de.
Nasıl nasıl fikir?
Mükemmel bence de. Ne ev falan yaparız.
Orayı bir daha bulmamız lazım ama. Nasıl bulacağız?
Ne bileyim ben. O masası kendimiz yaparız oğlum.
Ha?
Kendimiz yaparız.
Hayır oğlum onu demiyorum.
Neyi lan?
Dümdüz bir arazi vardı ya, oraya yerleşelim diyorum ben zaten.
Tamam.
Tamam kendimiz yapacağız zaten.
He, ne oluyor lan?
Aha. Yağmur yağıyor Seko koş.
Yıldırımmış ama. Ağzımız,
Aha.
ağzımızı açıp böyle koşalım, nasıl fikir? En azından susuzluğumuz gider.
Buzluk çözüldü. Aa mantar.
Bir sürü mantar.
Zehirli midir sence? O ne?
Deneme yanılma yolu yapalım. Eski adamları ne yapmıştır? İlk domuz.
Lan domuz var arkanda.
Nerede lan?
Lan domuz var burada.
<laughs> Gelsin la. Hasar veriyor mu? Vermiyor. Amına koydum domuzu, gel lan buraya. Orası koydum.
Allah. Deri.
Et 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 et. Ne yapıyorum lan ben? Ha, etini kesiyorum. He.
Afiyet.
Yey kafa. Kafası nerede ha burada?
Gel o yere yerleşmeye gidelim.
La oğlum bura kar lan.
Odun modun toplarız. Yerleşiriz. Lan burası ne? Kara geldik.
Yok bro. Biz geri dönelim ya.
Aa şey var şey var yanında.
Ne var lan?
Şuraya bak.
Nereye?
Lan oğlum. Lan oğlum yamyam var yamyam.
O siktir. Gördüm. Ben iyice kör oldum ha, dur. Bekle sen beni koru. Şöyle.
Sen beni koru oğlum.
Ben seni niye koruyamam ama? He iyi oldu böyle.
Savaşıyorum şu an çünkü. Öldü ama bu.
La bir tane daha var oğlum burada.
Tamam geliyorum.
Ananı sikerim atarım ha. Orospu çocuğu. Siktir git. Ha bitti mi lan, bu kadar mıydı?
Kötü. Ah şerefsiz.
Ben de korkmuştum.
Ah. Tamam.
<laughs> Yanıma aldım ama. Bu ne oğlum? Tüy.
İka vaka e e. Bırak şunu ya.
Nerede nerede?
Pis yaratık.
Mantar. Yiyeceğim lan mantarı. Aa, bir şey olmadı.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Aa ben de yedim. Islaksın ve üşüyorsun diyor Seko. Gel ateş yakalım hadi.
He doğru la. Dur aşağılara gide- gidelim biraz. Karın orada ateş mi yapalım? Aa geldik lan bizim yamyamların evine geldik.
O yerleşme yerine yerleşecektik Seko ya.
Bura ora mı oğlum?
Burası neresi? Burası. Hayır oğlum ben burayı demiyorum. Yerleşme arazi dümdüz arazi biz kendimiz yerleşeceğiz.
La biliyorum biliyorum. Ama bizim aa yok bura ora değil. Ben bizim ziyaret ettiğimiz yamyamların evi vardı ya.
Aa
Bura ora mı diye sordum.
Seko ateş yak Seko.
Burada mı yakalım ama?
Oğlum yak bir yerde üşüyoruz.
Dur bekle. Ne oluyor lan?
Lan benim benim şeyim yok.
Koru beni, koru beni, koru beni.
Baltam yok benim.
Aslı yok oğlum. Yaprak lazım, yaprak ver. İki tane yamyam var oğlum yukarıda.
Lan baltam yok. Baltam yok. He?
İki tane yamyam var oğlum yukarıda.
Lan.
<laughs> Geliyorum. Yardım etmeye. Amına koydum ucubeleri. Sikiyorum. Lan vurma.
Gözükmüyor bir de ya. Bunlar ateşten korkuyor mu acaba?
Hiçbir fikrim yok. Tamam birini aldım ben. Diğeri, ha diğeri de burada. Şey ver, şey ver. Yaprak ver oğlum.
Vereyim.
Koy şuraya.
Lan Seko denize ateş mi yakıyorsun ya? Senin ben.
Deniz mi? Bura deniz mi oğlum?
Ay.
Lan. Ne oldu oğlum?
Seko bir daha kursa da pardon.
Lan ne yaptın?
<laughs>
Ya ucube eşek. Dur kurayım.
Kaldırdım yanlışlıkla. Kur bir daha kur hadi.
Al koy yaprakları. Bende hiç yaprak yok. He tamam. Yapıyorum. Yakalım şöyle. Oo. Et, et koyalım, et koyalım.
Para koyayım mı?
Yok la para koyma oğlum. Parayı şimdilik sakla. Et koyalım.
Et koyayım et.
Ya koy koy koy. Ben de koydum.
Para da koydum yansın diye. Seko yamyam var burada.
Nerede?
Şurada.
Ha gördüm. Alırsın onu ya. Ben etli...
Tek başınayken bir şey yapamıyorlar. Laptop var burada.
Ha tavşanmış lan.
Laptop var burada. Ama bunlar parçalanıyor diye biliyorum.
Et hazır, et hazır. Ye ye ye. Gel gel eti ye. Al etini. Göm.
Oo, domuz eti.
Yenur Omega beş.
Doydum ama ben oğlum. Ben doydum.
Hey, ben yiyeyim o zaman seninkini. Yo bir dakika.
Ye.
Ya yeme yeme.
Seko çok karanlık.
İyi tamam, yapacak bir şey yok.
Yarın olun, sabah olunca oraya benim dediğim yere yerleşelim. Nasıl fikir?
Tamam. Da bizim uyumamız lazım bu arada. Bir barınak falan mı yapsak acaba?
Şey yapsana sen. Ben eşya bulmaya çalışayım diyeceğim de gözükmüyor bir şey.
Av barınağı. Koyuyorum şuraya. E oğlum yetmiyor ki bizim hiçbir şeyimiz. Sende kütük var mı? Kütük yok ki bizde oğlum. İptal edelim. Toplayak şunları.
He?
Bizde ne kütük var ne başka bir şey var oğlum.
Ha.
Uyuyamayız yani bugün. Sanırım. Başka başka da barınak yok.
Evet.
Yaprak var mı sende? Ne kadar yaprağın var?
Yaprak var. Ee, bende çubuk var bir sürü. Halat var, taş var.
Tamam.
Yaprak tüy iki tane var.
Çubuk.
Yaprak bulamıyorum.
Sikerim ha. Ne oluyor lan?
Nerede yaprak?
Aa, iki tane burada. iki tane var burada. Ucube. Orospu çocuğu. Amına koyduğum. Geber. Bir tanesini sen al. İki, iki kişi var.
Seko üşüyoruz ha.
İki kişi var. İki kişi var oğlum. Yardım et.
Seko ben üşüyorum ha.
Nasıl üşüyorsun?
Şu an benim karakter üşüyor bayağı. Etrafım falan karardı.
Ben üşümüyorum oğlum.
Lav nerede bizim? Ateş hemen oraya gideyim.
Ateş şurada ya oğlum işte. Yürü git amına. Ne oluyor lan? Sikerim ya. La ateşe bastım yanlışlıkla.
Gelemezler, boş ver.
Niye gelemiyorlar oğlum? Lan üç kişi.
Ne bileyim oğlum.
Ne oluyor lan?
Seko savaşıyorum ben.
Ben ölüyorum oğlum.
Nasıl ölüyorsun oğlum, ölme. Ben seni korurum.
<laughs> Öl Ölme Karabaş.
Sen yemek memek ye. Bak Seko arkada domuz var.
Aa, o domuz mu vuruyormuş bana?
Evet.
Ben kaçıyorum o zaman. Ben kaçamıyorum.
Ben hallediyorum domuzu. Lan oğlum. Yamyam da var, domuz da var.
Şey miydi? L miydi?
Ya Seko bizim Seko arkanda şey var, yamyam var. Seko uzağa gitmesene oğlum, gel.
Oğlum ben kaçıyorum ama şey domuzlardan.
Yemek ye yemek. Aa.
Ay oğlum ben tokum. Yemek yemeğimde sıkıntı yok benim. Yak şu çakmağı.
Su iç. Gel gidelim yavaş.
Nereye gidelim oğlum? Yamyamların olduğu yere mi? Ne oluyor lan?
Ya Seko ya ne yapacağız biz? Ağaç da yok burada hiç.
Sadık. Su içmem lazım.
Ben su, su buluruz su. Sıkıntı değil ya. Kola içersin oğlum, envanterde kola var ya.
Su sıkıntı değil de. Doğru lan, dur içeyim.
Soda iç gitsin ya. Tamamdır.
Ben şu crafting table'dan.
Caps lock kaçmışım yanlışlıkla.
Meşale var mı ya? Meşale.
Meşale. Meşale nasıl yapılıyor ki oğlum? Lan dur, yanlış şey.
Var mı işte onu soruyorum.
Yok. Bence meşalenin yapılması lazım değil mi oğlum? Bende saç spreyi var lan. Ne sikiyor ha?
İşimize yarayacak mutlaka.
Ana bak şuna bak şuna bak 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 izle izle izle.
Vay be.
Bunu onlara karşı kullanabilir miyiz acaba? Kullanırız bence.
Olabilir. Evet evet olabilir.
Dur bunu koyayım yerine.
Hadi gidelim. Koyma oğlum öyle savaş. Lan beni yakma. Şey okulda dezenfektan sıkıyorlar ya şeye.
He. Oğlum.
Lan yakma beni.
Yak. Amına koyduğum çakmağını. Ya ikide bir caps lock açıyorum, sikeceğim. Ölme Karabaş.
Sakın ormanda bir yer bulmaya çalışalım ya.
Hadi geliyorum arkandan. İyi la, aydınlık oluyor bak. En azından görebiliyorum bir şeyleri. Ne oluyor lan?
Yavaş yavaş gidelim Seko, boş ver.
Doğru diyorsun. Koşmak korkuların işidir. İşte bu yüzden ben koşuyorum. Ölme Karabaş.
Seko şu ağaçları keselim, buraya bir kamp yapalım, uyuyalım ya.
Bence de bu arada. Ha, şunu keseyim ben de.
Sonra yerleşiriz, boş ver. Şuraya bir uyuyak.
Amına koyduğum domuzu korkuttu beni ya. Hadi. Lan. Sikerim seni domuz ha. Nereden vuruyorsun? Amına koyduğum. Sikerim ananı ha. Yavşak. Gel lan buraya.
Kursana sen şeyi.
Ben domuzu al almaya çalışıyorum. Alamıyorum ki ama. Neyse dur.
Dur tamam, kuruyorum ben bir tane.
Tamam dur ben diye benim vurduğum ağaç nerede lan? Ha burada.
Geçici barınak mı?
Şey tuzak barınağı var ya işte.
Tuzak barınağı ne lan?
Tuzak barınağı diye bir şey yok muydu oğlum?
Geçici barınak var. Çimen şeyden.
Dur bekle. Av barınağı işte ya.
Geçici barınak yapsak.
Geçici barınak çok şey istiyor oğlum. Av barınağı daha az şey istiyor.
Ha iyi tamam.
Taş lazım.
Taş evet.
Taş bulsan tamam buldum. Ben kendi evimi yapıyorum.
Ben de bir şekilde yapmaya çalışıyorum artık. Oğlum bence biz bunu yapana kadar artık çok da sabah olur yani.
Boş ver yapalım.
Doğru diyorsun. Taş taş. Taş mı la taş? Taş al sana taşı. Çubuk lazım. Taş lazım. Kütük la... Kaç tane kütük lazım? Üç tane kütük lazım. yedi tane çubuk, iki tane taş. Tamam.
Ben kestim kütük.
Ben de kesin de hepsini değil yani. Aa şey lazım. Ee, çubuk.
Bende bir tane daha eksik var şu an. Bitiyor sonra. Lan kütüğümü aldı.
<laughs> Vereyim vereyim. Ha seninki tamamlanmış da zaten.
Dur ben yenisini kesiyorum. Bizim oradaki domuz etleri gitti değil mi?
Hmm, niye vuruyorsun oğlum ağaca? Verdim kütüğü.
Sen?
Koydum oğlum seninkine. Ha benimki. Benimki, benimki daha hazır değil.
Seninki? Allah Allah. Biz
Benimki oğlum benimkine çubuktu lazım.
birlik ve dayanışma. Çubuğu ben koyarım dur.
Ha var mı sende? İyi. Lan düşüyormuş.
Bilmiyorum. Vardı yani.
Kafamıza düşen ne olur acaba la?
Yokmuş Tako. Dur ben sana çubuk bulayım.
Yok muymuş? Tüh ya. Dur ben şu kütükleri koyayım. Sen de çubuk bul. Tamam taş tamam. yedi tane çubuk lazım şimdi. Her şey tamamdır.
Bulamıyorum.
Bak buralarda çıkmaz aga. Nerede çıkar, nerede çıkar, nerede çıkar?
Ormanda çıkar.
Ormanda çıkar. Biz şu anda anasının amındayız.
Dur buldum.
Buldun mu?
Bir tane buldum.
Helal la. Ben geziyorum böyle. Ben sa Bu ne oğlum ha suymuş.
Aa, kaybetmeyelim.
Ben sahile kadar inmişim oğlum ya. Dur çıkayım şöyle yukarı.
Allah domuz var burada.
Domuzlar tam bir orospu çocuğu.
Evet maalesef.
Saldırmıyorlar sandım, saldırıyorlarmış. Piçler ya. Dur dinlenek var ya.
Domuz zaten gerçekte de öyle oğlum.
He doğru. Ama domuzdan domuza değişiyor şimdi. Yaban domuz, ay normal domuzlar öyle sayılmaz. Yaban domuzlar öyle.
Yani ama köydekiler normal domuz değil, yaban domuzu.
Ya doğru. Dur lan ben niye buraya gidiyorum ki? La o da şey yok ya.
Çubuk.
Lan donuyormuşum ben. Şimdi fark ettim.
Çakmakla gez.
Açsın. Oğlum ben bana yiyecek. Açsam yerim.
Oğlum etrafında buz şeyleri çıkıyor işte.
Evet ben şimdi fark ettim onları. Dur bir şey mi yapmam lazım benim acaba?
Ben şöyle bir oyunu kaydedeyim ya.
Kaydet de. Dur ne, ne yaptım oğlum ben? Bir ateş falan mı yaksam acaba? Var mı ki bende? Bende bir şey yok ki oğlum, ben fakirim.
Seko kamp kur kamp. Gerçi onun için de çubuk gerekiyor.
E onun için de çubuk lazım aynen.
Gel diğer şeye gidelim.
Yukarıya doğru. Yukarıda orman var ya, oraya gidelim. Umarım vardır yani. Oğlum.
Ulan biz şeyleri bulana kadar sabah olacak zaten.
Hadi. Taş toplan. Lan oğlum taşı ne yapacağım ben ya? Çubuk mu? Sen çubuk musun abi? Çubuk. Vay, bir tane çubuk buldum ne kadar.
Büyük dalları kes, çubuk çıkıyor.
Biliyorum. Yok bunlardan çıkmıyor mu?
Aa burada var bir sürü.
Kaç tane var?
Seko burası çubuk kaynıyor lan.
Nere lan? Dur geliyorum.
Aa bak şuraya gelince direkt üşüyorsun.
He, nereye lan?
Seko şu an bende var bayağı çubuk, beş tane.
Kaç? İyi. Şunu keseyim.
altı oldu.
Çubuk var mı abi? Çubuk.
Senin ev bitecek ya, gel.
Hadi gideyim.
Gel gel eve gel.
Geliyorum geliyorum. Bende de üç tane var. Koşamıyorum ki oğlum.
Sen uzağa mı yaptın benden? Aa burada mekan var.
Ne mekanı lan?
Mekan işte.
Oğlum bu bizim şey işte. Bu yamyamların evi oğlum.
Gel gel. Lan oğlum üşüyorum ya.
Biz şuraya da. Ben de üşüyorum oğlum. Onu sikeyim.
Dur bir dakika.
Aşağı atladım yanlışlıkla. Heh şuraya koyalım. Koy sen de. Oo tamam yatalım aga. Ben yatarım aga. Ne yapak biliyor musun bence? Biz bir gece bitirdik ya. Bence burada bitirelim.
Aha, tamam.
Çünkü yirmi sekiz dakikalık oldu video.
Oo.
He ya onu keserim ama ben ya.
Bir dahaki bölüm eee, benim bahsettiğim yere gideceğiz.
Kısa.
Oraya yerleşeceğiz.
Hangisi? He tamam. Evet bayanlar baylar, yarramdan kayanlar, bugünlük bu kadardı. Bir sonraki bölümde, bir sonraki gecede artık her, her, her bölüm bir gece oynay- oynamayı düşünüyoruz. İşte açıklık alan var, oraya evimizi kuracağız, sonra mağara falan arayacağız falan filan öyle yani.
Seko bir gelsene.
Ne oldu? Neredesin lan?
Buraya da yerleşebiliriz lan.
Bakayım.
Bak şuraya.
Ya aa evet lan. Hem bir de denizin yanını
Aha.
yapılır. Ama bunu sonraki bölümde yapacağız. Bugünlük benden bu kadar.
Aynen.
Hadi siktirin gidin.
Hadi bay bay.
Hadi siktirin gidin. Amına koyduklarım.
ないわいやいやポンポンとしてしまえばいいの。全然しないの。つまらないでしょ。